Ben marketçiye geldim. Bir şeyler alacağım. Hemen gideceğim.
Tamam, buyurun.
İlk poşeti alayım şuradan. Ben şunlardan iki tane alayım.
Tamam, yazayım.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
İki tane.
Teşekkürler.
Bu sizin dükkanınız mı?
Evet.
Ya çok acayip, baksanıza arkadaşlar nasıl yapmışlar.
Kutuyu alayım.
Tamam, yazıyorum.
Bu oyuncak mı?
Şimdi burası bir market mi?
Oyuncak.
Evet.
Bu arabalar için.
Oyuncak market.
Tamam. O, kızlarım için, oğullarım için alıyorum. Bir tane şu taşı alayım.
Tamam, buyurun. Yazayım.
Tren gibi şey yapayım.
Tamam. Kalem tıraş.
Hı hı.
Şu kalem başlığını almak istiyorum.
Tamam, buyurun.
Zıp zıp top. Parası kaç?
Parası 80 lira.
Tamam.
80 lira iyiymiş ha. Oyuncaklarınız da çok güzel.
Şimdi bu oyuncakları oğluma böyle götüreyim. Biz marketçilik oynadığımızda böyle yapacağım, böyle yapacağım. Çık çık yapacağım, sana vereceğim.
Hı.
Aleyküm.
Esselamun.
<laughs> Evet.
Ben bunu alayım.
Tamam. Top da alabilirsiniz.
Bunu.
Tamam. Bayağı bir aldın.
Tamam, yazıyorum. Bir sürü taş.